Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin evine olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. E, tarifimize geçelim. Bugün eşsiz bir nohut yemeği yapacağım. Nohut yemeği böyle çok güzel oluyor. Onu da siz gibi değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Nohudu dün eve giderken ıslamıştım. Sabah geldim. Onu güzelce yıkadım. iki üç su. Tekrar su koydum. Bunu şimdi bir burada bir, bir iki kaynar gelsin. O sarı suyunu, o asitli suyunu alacağım. Tekrar yemeğini koyacağım pişmeye. Şimdi biraz kaynasın. Malzemelerim: bir kapya biber, üç adet domates, iki soğan, iki diş sarımsak, tuz, pul biber, iki kesme şeker, biber salçası, domates salçası, tereyağı, iki kaşık da sıvı yağ kullanacağım soğanı kavurmak için. Bunları ben malzemelerimi doğrayayım. O da bir iki haşlansın. Ee, nohudu böyle yaparsanız lezzetine doyamayacaksınız. Etten lezzetli oluyor. Bunları çok minik minik doğramam lazım. Soğanlar da aynı şekilde. Şimdi e, düdüklüye soğanları alıyorum. Doğradığım soğanları. Onları kavurana kadar nohut da burada haşlanır. Süzüp içine ilave yapacağım. Biberleri de doğrayayım. Bunlar da minik minik, kuşbaşı değil de böyle bir nohut büyüklüğünde, nohuttan da küçük. Şöyle minik minik. İki diş sarımsağımı da minik minik doğrayayım. Soğandan, soğanla beraber sarımsakları da kavuracağım. İki diş sarımsak. Soğanlar kavrulsun. Domatesleri rendeleyeceğim.
Soğanın altını açtım. Şöyle bundan yarım sıvı yağ. Önce kavuracağım. Tereyağını sonra ilave yapacağım. O da kenarda beklesin biberler. Domatesleri rendeleyeceğim. Domatesleri rendeleyeyim. Rendelediğimiz zaman nohut çok güzel özlü oluyor. Yani gözüne un falan kavurmamıza gerek yok. Domatesle kapya biber özleştiriyor arkadaşlar. Yaz domates koyun mutlaka. Domates çok güzel yapıyor nohut yemeğinde. Yani her yemeğe koymamız lazım yazın, çünkü mevsimi. Kışın ben kullanmıyorum domates. Yazın kullanıyorum. Fazla da koymam. Eşki olmasın. Ayarınca. Ne kadar gidiyorsa o kadar koyuyorum. Fazla koymuyorum. Bunları da rendeledim. Zaten üç adet domates. Bunu güzelce kavuracağım. Biberi kavurduktan sonra soğan kavruluyor. Bakın fasulye, e, nohudun nasıl köpüğü çıktı. İşte bu köpük pişerse eğer o zaman hem sancı yapıyor hem de mideyi rahatsız ediyor. Bunu böyle haşlıyorum. Ben üzünün köpüğünü de alacağım. Nohut olsun fasulye olsun. Önce böyle bir kaynar gelsin. Sonra düdüklüye pişmeye koyun. Bakın bu köpük bütün zarar. Mideyi rahatsız ediyor bu köpük. Ben bu köpüğü alıyorum böyle. Bakın. Bu nohudu ıslatıp hemen düdüklüye koyar pişirirsek bu içinde kalıyor. Bu da mideyi rahatsız ediyor. Gaz yapıyor. Mutlaka böyle yapın arkadaşlar.
Burada üç çorba kasesi nohut var. Çünkü benim burası iş yeri olduğu için ben fazla yapıyorum. Siz beş kişilik aile ise bir kase koysanız yetiyor. Biraz kaynasın, yine köpüğü gelsin. Soğanlar da kavruluyor. Güzel bir yemek çıkacak. E, etten lezzetli oluyor inan ki arkadaşlar. Belki yapıyorsunuzdur da ama benim bu tarifi yaparsanız daha çok memnun kalacaksınız. Şöyle karıştırdıkça köpüğü çıkıyor. Çıktıkça o köpüğün asidini alalım. Bu asidini alırsak çok güzel elde bir nohut yemeği yapabiliriz. Soğanlar kavruluyor. Bakın kaynadı. Köpüğü üzerine çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar köpük aldım bu kadar fasulyeden. Şey nohuttan. En az böyle üç dört kepçeden fazla köpüğü çıktı. Bir kaynar dediydim gelsin yeter. Buna yeterli. Şimdi ben bunu süzeceğim. Süzdükten sonra sıcak suyla da yine bir üzerine dökeceğim. Hiçbir koku kalmayacak. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunu süzeceğim. Yine şöyle bakın ne kadar yine topladı. Çok çirkin bir şey. Yani bunu mutlaka pişirmeyelim böyle arkadaşlarım. Mutlaka bir, bir, bir sefer kaynasın. Görüyorsunuz sarı suyunu. Sapsarı. Suyuna bakın. Bu su işte mideye girdiği zaman mideyi rahatsız ediyor. Şu sapsarı su. Şöyle sıcak suyla da yine bir şoklayayım. Soğan pembeleşti bakın. Şimdi ben bunun içerisine biberlerini de biraz kavurayım. Salçayla beraber bir dolu kaşık da tereyağı. Tereyağı giriyorsa bu yemeğin içine zaten çok güzel olur. Çok lezzetli olur. Ben salçayı iyice kavuracağım. Kokusu çıkana kadar. Salça çok güzel kavruldu. Şimdi rendelediğim domatesi de içerisine alıyorum.
Ben yemeği severek pişirdiğim için belki de ben ondan mı hoşuma gidiyor. Tuzu, pul biber, iki tane de kesme şeker. Kesme şeker de ne için koyuyorum arkadaşlar? Çünkü böyle nohut olsun, fasulye olsun gazlı olduğu için onlar gazı çekiyor aşağıya. Yani hissetmiyorsun. Çok güzel kavruldu. Bakın. Şimdi nohudu da içerisine alacağım. Biraz da nohutla kavuracağım. Nohut haşlanmadı. İki kaynar geldi. Köpüğünü aldım, altını kapattım. Yani lezzeti gitmedi. Sade o gazı gitti. O bir sarı suyu var, o gitti. Suyunu suyun üzerine çıkana kadar da suyunu koydum. Şimdi o domatesine kapya biber çok güzel bir özlü yapacak. Ağzını kapatacağım, kaynamaya bırakacağım. Düdüklünün ağzını kapattım. Kaynara çıktıktan sonra e, burayı kapatacağım. Şöyle tuzlu suya üç çorba kase bir kilo pirinç ısladım. Şimdi bu da yıkayıp pilavını koyacağım. Yanında çorbam var. Bir de ayran yapacağım. Ayranla böyle nohudu fasulye çok seviyorlar. Bugünkü menüm de bu kadar. Nohut yemeğim kaynara çıktı. Düdüğünü kapattım. otuz dakika pişireceğim. Nohut pişti. Altını kapattım. Biraz havası çıksın. Sonra devam edelim. Nohut yemeğim tamam. Düdüklü soydu, ağzını açtım. Hiç suya tutmadım. Buharı çıkmasın, iyice özleşsin içinde. Çünkü ben otuz dakika kaynatıyorum. Bakın suyuna ne kadar özlü. Etsiz nohut yemeği. Rengi olsun, ezilmesi olsun, böyle ezilmiş pişmiş. Kanalımda kalın, sonuna kadar izlerseniz, bu güzel tarifime yorumlar yazarsanız Allah şimdiken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.